Çocukların haberi yok ama onları hastaneye götürüyorum. Artık aşı olmaları lazım. E tabi büyüdüler benim çocuklarım. Çocuklar uslu uslu duruyor musunuz?
Dondurma mı yiyeceğiz?
Evet kızım, dondurma yiyeceğiz ama önce ufak bir işimiz var.
Ee, ne yapacağız? Sen kıyafet mi bakacaksın gene?
Yok kızım. Heh, İnin bakalım.
Ne? Aleyna, Aleyna.
Efendim Efi.
Aleyna.
Efi ne oldu Efi?
Kesin annem bize şaka yapıyor. Çok fazla bağırmayalım diye sevinçten. E, normalde bizi e, eğlenceli bir yere götürecektir ama e, söylemiyor yani iyi bir yer olduğunu. O yüzden çok bağırırız ya.
Tamam.
Hadi gelin bakalım.
Acaba ne sürpriz yapacak?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Hadi bakalım. Buraya buraya.
<gasps> Efi, burayı ben biliyorum.
<laughs>
Bizi hastaneye getirmiş.
Ay yok çocuklar. Hadi girin içeri.
Anne burası okula benziyor anne.
Yok yok, burası hastane. Hani bizim popomuza iğne yapmışlardı ya hasta olunca, işte orası.
<laughs> Hadi bakayım içeri içeri lütfen çocuklar.
Ee, anne. <chuckles> Hayır.
Hadi bak, size dondurma almaya gideceğim. Dondurma alacağım sizlere. İğnenizi vurulun, sonra dondurma bir alacağım.
Ya.
Bir kutu alacağım, bir kutu.
Anne.
Anne ben hasta değilim ki, niye iğne yapıyorlar bana?
E sen artık büyüdün, kocaman oldun artık. Böyle su çiçeği falan olmaman için iğne yapılman lazım.
Ee, ama ben korkuyorum. Anne çok korkuyorum. Bana sarılsana.
Anne bir şey diyeceğim anne.
Oo, gelin. Hadi size dondurma alacağım. Eğer isterseniz sizi yemeğe de götürebilirim.
Anne. Anne. Anne tamam götürebilirsin de onları ilk yap, hastaneyi sonra yapalım bence.
Efendim oğlum. Ama şimdi ödül olarak yapacağım onu.
<laughs>
Hadi bakayım, girin bakayım içeri.
Tamam. Ee, ben korkuyorum.
Hı.
Acaba nereden kaçsam ya? Efi.
Benim Aleyna.
<laughs>
Annem görmeden gizli gizli kaçalım, tamam mı biraz sonra?
Tamam.
E, em.
Anne diyor, anne diyorduk ki
E, tabii bir şartla. Kaçmak yok.
anne diyorduk ki zaten e, kardeşim de şöyle e, eczaneye bakacaktık da anne sen iki dakika an- arkanı dönsene.
Ee. Heh.
E, em. Hayır çocuğum, hadi gelin içeri.
<chuckles>
Of. Of. Yine olmak istemiyorum. Ben aşı olmak istemiyorum.
Hadi bakayım, geçin içeri.
Of ya.
Nerede şu iğne?
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Hadi gelin bakayım.
Ha?
Oo.
Anne iğneyi niye sen yapıyorsun?
Oğlum, e, bugün hastane açık değilmiş. <laughs>
<chuckles> Aa,
Hadi otur oğlum, ilk önce sana yapayım.
bir daha bana, bana yapayım.
<laughs> Efi rahat dur rahat, yoksa çok acır ha.
Hadi hadi rahat dur, yoksa bir tane daha yaparım. Oo. <laughs> Delirdi oğlum. Oğlum delirme. Oğlum.
Çok acıdı ya.
<laughs> Sıra geldi Aleyna'ya. Gel bakayım Aleyna. Pişt. <laughs>
Anne.
<laughs> Kızım ne dedin?
Öyle bir yaptın ki.
Ne dedin kızım? Duyamadım seni.
Anne öyle bir Anne öyle bir yaptın ki bacağım koptu sandım.
Çok acıyor.
<chuckles>
<laughs>
Ya ben yürüyemiyorum. Popom acıyor. Niye benim popoma yaptın anne ya?
Kızım seni babamdan yapmam gerekiyordu. Hadi bakayım. Öf, şimdi bunlar ağlayacak. Hadi bakayım dondurma yemeye. Hadi bakayım.
Oh be. Popom. Ah, dondurma için nelere katlanıyoruz ya? Of.
Hadi bakayım.
Anne ama söz verdiğin gibi bizi e, dondurma yemeye ve normal yemek yemeye götüreceksin.
Tamam.
Evet anne söz vermiştin. Atla Efik. Efik arabaya atla.
Efik mi? Sen bana ne dedin? Aleyna.
Aa, Efik değil mi senin adın?
Efik Efik evet. Ben şey anladım ya.
Hı.
Erik san, erik dedin sandım.
<laughs> Yok ya erik demedim ama erik desem de olurmuş ha.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
O şansımıza bak, kırmızı ışık direkt yeşile döndü. Heh. Önce sizi dondurmaya götürecektim. Dondurmaya götüreyim. He.
Anne. Anne benim popom çok acıyor. Krem sürsen anne.
Eve gidince sürerim kızım. Ay kızım, benim de kafamı karıştırdın. Önce dondurma yemeye götürecektim. Yemeğe götürdüm.
Hmm.
Anne bir şey diyeceğim.
Hadi gelin bakalım.
Ben sadece külah yiyeceğim.
Tamam oğlum.
<laughs> Erik.
Öyle bir seçenek de var.
Erik. Komik misin sen ya?
Hadi bakayım. İğne olduğunuz için istediğinizden alabilirsiniz.
Sadece külah alacağım.
Ben anne her zamanki gibi bundan istiyorum. Şundan. Alayım mı bundan? Oo, yum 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 yum.
Al kızım. Sen de al Efe.
Ben neyse çikolatalı alayım.
Oo.
Çikolatalı bende.
Tamam. Hemen şöyle parasını ödeyeyim.
Yum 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 yum.
Hadi gelin bakayım. Size bir sürprizim var. Hemen şöyle bagajımdaydı. Heh, tamam, hala burada. Kapatayım hemen. Heh. Hadi gelin bakalım.
Annem bir şey aldı ama.
Biz oturarak yiyecektik. Dökülüyor benimki. Arabaya dökülür.
<chuckles>
Heh.
Neyse dökülürse annem siler. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Hadi bakayım.
Ya.
Erik.
Sizi momo yedireceğim.
Erik.
Sonra size bir sürprizim var.
Mama mı? Anne biz büyüdük. Bize artık mama deme.
Evet anne.
Ne diyeyim? E birbirinize Efik diyorsunuz, Efi diyorsunuz, Aleyna diyorsunuz.
Yemiş de yemiş.
Biz büyüdük.
O benim dilim sürüşüyor.
Biz büyüdük.
Söyleyemiyorum.
yirmi yaşına geldik. Halen bize mama yedireceğim diyor.
<laughs> Hadi
<chuckles>
<laughs> Ne yemişi be?
gelin bakayım.
Daha üç yaşındayız. Efik dondurmaları da yiyecek mi? Bak çok yalamadım ha. Az yaladım.
<laughs> Deli oldu Efik. Hadi gelin bakayım.
Tele Merhaba sayın seyirciler.
Merhaba sayın seyirciler.
<laughs>
Merhaba sayın seyirciler.
Hava
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne
Bizi izlemeyi
Bugün
yapıyor bunlar?
unutmayın.
bugünkü videomuzda hava durumundan bahsedeceğiz. Bugün hava elli derece güneşli. Ee, dışarı çıkmanız tavsiye edilmez.
<laughs>
Aynı benim aynı benim gibi aynı benim gibi dışarı çıkarsanız
Efik çekil önümden ya, çekil.
Çocuklar, of ben şunu çekeyim en iyisi şunlardan.
benim gibi kırmızı olursunuz.
Ya bir dakika çekilin ya, ben şey söyleyecektim. Ben şimdi influencer olacağım ya, YouTuber olacağım ya. Benim kanalımı takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Sakın takip etmeyi unutmayın. Oh söyledim.
Adı ne peki kızım?
Benim kanalımın adı tabii ki de Aleyna Arı. Çünkü benim adım Aleyna Arı.
Anne, evet biz dondurma yiyoruz.
Tamam.
Sizin canınız çekti biliyorum. Alın ısırın bir tane.
Heh, heh,
Hop.
Ben şu çocuklara dondurma alayım da sussunlar.
kamerayı yalattırayım dur.
Ne dondurması? Benim de kafam gitti ya.
<laughs> Anne çıldırdın ya. <laughs>
Hı hı.
Heh. Gelin gelin gelin.
Efik gel gel içeri, içeri karıştıralım gel. <laughs> Cos. Oh. Ay, ya, ya var burada, yandım, elim yandı.
Kardeşim Aleyna. Aleyna bu ne? Bin derece açtım.
<laughs> Annem kızacaklar şimdi gene.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Çocuğum ne yapıyorsun? Aa, ne oluyor? Sön, sön, sön. Ay! Ya!
Koş koş, annem yandı, koş.
Ya! Ya! Ya!
<laughs>
Kızım ne yapıyorsunuz?
Olamaz.
Annem tutuştu. Cos cos Efik.
<chuckles>
Şuradan yangın söndürücüyü al da annemi söndür. <laughs>
Ay, ay.
Tamam alıyorum alıyorum alıyorum. Bekle.
Söndü söndü.
Uf.
Bir dakika bir dakika içeride ne oluyor? Wow.
Oğlum, söndür
Anne anne o kadar
Söndür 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 söndür.
şunu.
o kadar sıcak ki kendini geri yeniliyor. Heh, bu söndü.
Heh, söndü, şükür söndü. Ay anneciğim pardon anne.
Şunu da söndürelim.
Çocuğum yandım ya. Hadi geçin yemeğinizi yiyin. Allah Allah. Sinirim bozuldu ya.
Ya ama ben bir
Tamam kızım, sana pizza alayım.
Aye, Aleyna sana su, get su fışkırtıyorum.
<laughs> ya yapma şunu, gıdıklanıyorum dur.
Merhabalar, ben birer tane pizza alayım.
Gidip anneme bakayım, dur onun saçını çekeceğim.
Heh, şuradan.
Dur ama hamburgerleri bıraktınız.
Heh.
Ay kızım ne yapıyorsun?
Neyse ben hemen ama ama bir şey diyeceğim size
Saçını çekiyorum anne.
Sana pizza almıştım ama.
hamburgerler hamburgerleri bıraktınız. Neyse ben hepsini yiyeyim. Yam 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 yam.
Ya ben hamburger sevmiyorum. Kaç kere söyleyeceğim sana.
Pizza aldım kızım sana.
McDonald's sevmiyorum.
Yam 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 yam.
Tamam. Ben pizza yerim. Ver anne pizzamı.
Al kızım. Al.
Yam.
Heh.
Heh, versene anne. Heh.
Silip süpürmüşsünüz şu masayı ya. Bari toplayayım.
Hmm. Tabii anne, herkes kendi yediğini toplamalı değil mi?
E tabi ben bir şey yemedim ama olsun.
Aleyna.
Efik o elindekini bırak artık. Bitti yangın.
Aleyna.
Heh.
Ee, evet ama bugün sana gıcıklık yapasım var. Ah.
Ya <laughs>
Ne yapacağım ben bu çocuklarla, deli ettiniz beni ya.
<laughs> Anne sana da al. Al sana da.
Ay ne yapıyorsun oğlum? En iyisi ben şu sürprizi çıkartayım.
Dur ben de annemin yüzüne dondurma süreceğim.
Eh, tamamdır.
Aa.
Çocuklar bakın ben ne aldım.
<gasps> Yaşasın, beni de al. Aa, beni de al, beni de.
Oh, kardeş kardeşe gezersiniz artık.
Aleyna. Aleyna.
Efendim Efik.
Ne bakıyorsun ya?
Sen ne bakıyorsun? Şimdi bir şey derdim ama ayıp olur.
<laughs> Kızım.
Efendim.
Aleyna bence sen ona bakıyorsun. Sende dört göz var kızım.
Ya nasıl dört göz var? Ha evet dört göz. Ben dört göz dış tacımı takmıştım bugün.
Hadi bakayım atlayın arabaya.
<laughs> Eve mi gidiyoruz?
Aleyna.
Eh kızım.
Efendim.
Sen normalde de dört gözsün zaten.
<laughs>
<laughs> Dört göz sensin şaşı beş. Ha, bindim ben
<chuckles>
Heh.
arabaya. Eve gideceğiz zaten.
Şimdi ben bunlara bir tuştan bir balon filan alayım da eve gidince oynasınlar.
Anne bugün bizi banyo yaptıramayacaksın. Oo canıma değsin. Efe bugün aşı olduk ya banyo yaptıramayacak. Her yerimizi çamur yapalım tamam mı eve gidince?
Tamam. Her yeri de kirletelim.
E o zaman o zaman iğne olduğunuz yer dışında her yerinizi yıkarım.
Olmaz anne yasak. Doktor ne dedi? Bugün banyo yapmak yok dedi. <laughs>
Evet.
Of ya. Şimdi çocuklarım sizlere
Ay anne nereye gidiyorsun?
Ama Aleyna sen ne
Gene mi dondurma alacağız?
şuradan.
saçmalıyorsun? Doktor yoktu ki orada. Doktor. Doktor tatile gitti.
Ya arka taraftaydı. Akıllım sen görmedin.
He.
Heh, çocuklar size balon aldım.
Akıllım mı? <chuckles>
Yaşasın. Versene anne balonumu.
Ne ya?
Al kızım.
Mor balon almışsın ya.
Hı.
Heh. Şuradan bir tane mavi balon alayım da sussun.
Küstüm ya.
Oğlum sarı var, turuncu var.
Anne mavi istiyorum ben.
Sarı var. Of mavi nereden bulacağım? Burada mavi yok. Bakayım. Heh.
<laughs> Al al al. Heh.
Yaşasın.
Dur kızım sana getireyim.
Mavi balon.
Al kızım sana mor getirdim.
Tamam anne ver.
Hı.
Hop.
Aferin, hadi geçin arabaya. Şimdi siz evde balonunuzla oynarsınız.
<laughs> Bana mor gelmiyor ki. Hep pembe geldi.
Hı.
Neyse o da olur. Hadi gidelim Efik.
Bana da bundan geldi.
Hadi gelin bakayım.
Geldik.
Aa kızım.
Dur. Aa, beni unuttu anne.
<laughs>
Tamam.
Oo kızım havalı kızsın he.
Aleyna arabaya bin.
Önde otur.
Arabaya.
Arabanın üstünden balon çıkıyor çocuklar.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Balonlar uçmasın da.
Anne.
Efendim Efik.
Anne dedim ya. Aleyna demedim.
<laughs>
<chuckles> Oh!
Aa! <laughs> Ay kusura bakmayın çocuklar, daha ehliyetimi yeni aldım.
Anne ne yapıyorsun?
Anne nasıl araba sürüyorsun sen ya?
Sağ kolum kıyıldı. Oh!
<laughs>
Anne ne yaptın?
Anne.
Aa!
Oğlum kusura bakma. Kusura bakmayın oğlum. Oğlum kız.
Kolum kıyıldı.
Ya anne şaka mı yapıyorsun yoksa çıldırdın mı sen ya? Yavaş git.
Aleyna arabaya
En iyisi yürüyelim ya.
Hıh.
Aleyna arabaya binmeyi bilmiyor.
Bir dakika ya.
Ya ben biliyorum. Bu kimin
<chuckles>
Bu araba ne?
arabası?
Evin kapısı niye açık? Allah, hırsız girmiş.
Yaşasın!
Allah! Allah, ne yapıyorsun sen? Aa! Oğlum arabasını götür, arabasını çal, arabasını.
<chuckles>
Aa, hırsız.
Kaçıyor.
Evet, hırsız kaçıyor anne. Yakala şunu anne.
Olamaz. Çabuk çabuk.
Gel buraya.
Çabuk, Aleyna'yı unuttun. Hadi gidelim.
Gel buraya.
Yakalayın, yakalayın o hırsızı.
Oğlum.
Biz yokken eve hırsız girmiş.
Oğlum kestirme yapsana.
Abi gidiyorsun gidiyor.
Nereye gitti bu?
Ay nereye gitti bu ya?
Nerede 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 nerede?
Oğlum tamam in, arabayı niye sen sürüyorsun?
Kaçtı.
Anne benim sürüyor araba.
Oh, hırsız kaçtı.
<laughs>
Bekleyin, o hırsızı bulacağız şimdi. Nereye gitti o ya?
Anne polisi ara, polisi, polisi arasana anne.
Alo alo alo, polis mi polis mi? E, şey evime hırsız geldi girdi de. Ne yapayım?
Orada gördüm. Gördüm.
Bizim bütün paralarımızı çalmıştı.
Evet ya, elimde sadece yüz euro kaldı.
Abo yandık ana.
Nerede o
Geliyor bu tarafa
Gitti.
hırsız?
doğru.
Gitti. Paralar gitti.
Sesi geliyor. Duyuyor, duyuyor musunuz? Sesi geliyor.
Evet.
Heh, duymuyorum.
Nasıl duymuyorsun?
E,
Aleyna. Hop.
Allah. Oğlum sen şu arabadan bir in. Nerede şu hırsız? Allah Allah.
Anne eve gidelim bakalım mı?
Gördüm.
Bizim oyuncaklarımızı da çalmıştı.
Aa orada. Orada.
Ay, ne gördünüz mü?
Oğlum.
Şuradan gitti.
Aa, oğlum.
Anne yakalayın onu. <laughs> Efe yakala onu.
Tamam, yakalıyorum.
Dön buradan.
Bankayı soyuyor şimdi. <laughs> Bana bak. Aa bankayı soyuyor. Dur banka. Aç şu kapıyı.
Oo!
Oradaki parayı benim almam lazım.
Yay.
Kız kaçıyor.
Yardım edin çocuklar, burada kaldım.
Aa! <chuckles> Anne.
Çocuklar kartım yok. Kapıyı açın.
Anne ben geliyorum tamam.
Duymuyorum.
Kızım.
Bekle anne geliyorum. Sen niye orada kaldın ki anne, değil misin ya?
Ay kızım buradaki parayı aldım ben.
Hı.
Hırsız yakalandı.
Ay.
Al açtım anne.
Heh, aferin kızım. Nerede o hırsız?
Anne onlar gitti.
Arabam nerede? Olamaz ya.
Anne Efik arabayı aldı gitti.
Buradayım.
Hırkız da gitti.
Gel kızım sen şuna bin. Bin kızım.
Tamam anne. Merkeze mi götüreceğim beni?
Merkeze götüreceğim.
Anne bir dursana, binemiyorum ya.
<laughs> Durdum kızım. Merkeze gelin ya.
Bu hırsızı yakaladım.
Merkeze. Efik. Efik merkeze gel.
Hırs hırsızı yakaladım. Paralarını da aldım.
Yakaladın mı? Getir onu buraya.
Getiriyorum, getiriyorum.
Polise verelim onu.
Ne yapıyorsun kızım?
Ezelim onu.
Evet ezelim onu.
Mıncıklayalım.
Tamam, geliyoruz.
Hemen geliyoruz.
Anne, onu cimcikleyecek miyiz?
Yok kızım, üstünde zıplayacağız, halı yapacağız onu.
Evet, cimcikleyeceğiz.
Eve asarız sonra, böyle yıkarız onu.
Tamam.
Biz geliyoruz.
Yok ben cimcik ısıracağım, ben cimcikleyeceğim onu.
<laughs> Neredesiniz?
Bir şey diyeceğim. Geliyoruz, bakın arkanıza bakın.
Neredesiniz ya?
Arkanıza bakın.
E gördüm de. Allah, geliyor geliyor geliyor.
Hop. <chuckles> <chuckles> Evet geldi.
Ezeceksin oğlum. Allah Allah.
Heh. Ecik.
Heh. Kızım bunu ister misin?
Yok anne, yeterince popom acıdı bugün.
<laughs> Hadi gelin bakayım yanıma.
Gel bakalım Efik.
Geldim.
Hırsız gelmiyor galiba.
Ayoyna.
Biz bitirelim burada. Evet arkadaşlar, e, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oğlum ne yapıyorsun? Videomuzu beğendiyseniz de like atarsanız seviniriz.
Bir dur Efik, bir dur.
Aa, Efi, Efe'yi aldı götürdü. <laughs> Sonraki video, sonraki videolardan görüşmek üzere.
Aa!
Hoşça kalın. Like like like.
Bay bay, hoşça kalın.
Bye bye.